Bundan yaklaşık yıl 2000, 2000, lütfen bir dakika sesini kesin.
Şimdi bu
Tamam. Arkadaş,
o zaman Alpay Başkanı atama yapın gidelim o zaman. Oynamayalım o zaman. Konuşmayalım o zaman hiç.
Kime oy bas, kimi sana baskı yapan
bir, bir saniye, bir divan başkanımız olarak bir açıklama yapmak istiyorum.
Alpay Başkan kime istiyorsun oyunu?
Efendim, ben aynı zamanda Esnaf Odaları Birliği Başkanıyım.
Allah
Aynı zamanda da Türkiye Esnaf Sanatkarlığı Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Bu konuları maddeleri oynayacağım.
Kadir Başkanım.
Ben oyladığım anda siz ka- karar verirsiniz, kabul eder ve etmezsiniz.
Başkanım. Kadir Başkanım.
Tamam.
Şov mu yapıyorsun? Git.
Kısa kesin her söz aldığımızda iki dakika.
Kadir Başkanım.
Hayır başkanım yasada öyle bir şey yok efendim.
Kadir
Mutlaka yargılanmadır. Bununla ilgili Ticaret Bakanlığı'nda süreç devam ediyor. Sayın Başkan yargı süreci yok diyor.
Başkanım. Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Gidip Alpay Başkan'a oy basalım diyorsunuz ya. Bakın konuşurken bile bakmaktan acizsiz. İsminizi de bilmiyorum da. Biz burada Kadir...
Yaşar Durmaz efendim.
Tanımıyorum ben sizi de.
Tanıyın efendim. Google'a yazın çıkarım ben.
Tamam bir şey söylemek istiyorum. Burada Alpay Başkan'a basıp gidelim diyorsunuz ya. Herkes öz iradesinde oy kullanacak zaten. Bizim sizle
Babacığım kendine güveniyorsan Abiciğim ben konuşacağım. Dört yıl bırakıyorum burada ya.
Hukuk sürecini devam edin o zaman.
Bu genel kurul ya. Ben bu odaya 15 lira para verdim dört yılda. Hesabını soracağım.
Ya.
Biz abi biz mi veriyoruz?
Ya zamanla gelme kardeşim. Gelme o zaman.
Allah'ım ya Rabbim.
Benim de zamanım var.
İşte. Ne? Dört red var. Tamam dört red varmış. Diğer ittifaktan kabul olmuş.
Polis. Hayır polis gelsin, polis gelsin.
Arkadaşlar tartışma yapmayın lütfen. Oturun yerlerinize. Şimdi yönetim kurulu ve denetim kurulunu ayrı ayrı ibralarınıza sunuyorum. Kabul edenler,
Polis, polis.
etmeyenler teşekkür ediyorum.
Hayır sahip olacağım. Ağzından salyalar akıyor diyor bana.
Yeni dönem
Ben gerçekleri söylüyorum ya. Bunu soracağım ben, bu benim hakkım ya.
yeni dönem çalışma programını Sayın Başkan Alpay Bey
Ya daha kafadan daha konuşmadan bana süre koyuyor. Siz adaylar iki dakika protokol yapar. Lütfen demokratik bir kongre olsun. Üyeye söz hakkı verin. Genel kurullar hesap verme yeridir.
Yaşar Bey Yaşar Bey Yaşar Bey sağa sola sağa sola tartışma yapacaksanız da bak sağa sola konuşacağınızda görüşlerinizi bildirin.
Genel kurullar el kaldırma yeri değildir. Ben size konuşuyorum Sayın Başkanım, size konuşuyorum. Hayır, siz de kafadan yarma olduğunuzu inkar ediyorsunuz efendim.
İyi tamam da yani bu kadar millet burada seni dinlemek
Efendim dört yılda bir geliyor bu sandık önümüze dört yılda. Genel kurullar oylama yeri değildir.
Lütfen. Lütfen ortamı germeyelim lütfen.
Hesap soracağım ben. Hayır siz geliyorsunuz başkan. Siz geldiniz baştan daha A demeden süreden bahsettin bana.
Ya neresi ki?
Ayıptır ya.
Lütfen.
Görüşlerinizi söyleyin.
Başkanım duyuyorsunuz değil mi sataşmaları? Evet efendim ben e, havlayanlara bir şey demiyorum. Havlasınlar. Sen arkadaşlarım diyor.
Bir dakika arkadaşlar. Lütfen.
Tamam ben e, sultanıma söz verdim. Lütfen beni dinleyin. Ortamı germeyelim. Ben derdim anlatayım. Evet, evet, evet. Şimdi efendim ben, e, lütfen arkadaşlar ben 63 yaşındayım. Evet biraz uykusuzum dünden beri. Lütfen oturun ben anlatayım derdimi. Dışarıda gereğini yaparsınız.
Arkadaş. Bir saniye. Bir saniye. Yaşar Bey konuşacaksanız konuşun.
Efendim konuşturmuyorlar başkanım.
E siz başka şeyler
Efendim isim Yaşar Durmaz. Odanın Ticaret Bakanlığı'nın 41.0070 lobiyesiyim. Bugün Emlakçılar Odası'nın 4. olağan kongresini yapıyoruz. Yani 2022-2026 yılları arasındaki yönetim kurulu faaliyet raporlarını, bilançosunu, muhtemel bütçeyi konuşacağız, müzakere edeceğiz, oylayacağız. Efendim genel kurulların bir amacı vardır. Genel kurullar sadece gündemin anlatılması, oy verme ve el kaldırıp indirme yeri değildir.
Kimse dinlemiyor. Havla.
Genel kurullar üyelerin hesap sorduğu, yönetimlerin de hesap verdiği yerdir.
Başkanım biz bunu dinlemek
Dolayısıyla e, oldu bittiye getirmek lazım. Şimdi geliyorum gündeme. Sayın e, Karaçetin arkadaşım gündemi okudu.
Havla diyordun. Şimdi 65 yaşında mı oldun sen?
Bende de var.
Demin havlama diyordun millete.
E,
Köpek mi var burada?
şimdi efendim yönetim kurulunun faaliyet...
Teşekkür ediyorum. Yeni dönem
Ben gerçekleri söylüyorum ya. Bunu soracağım ben bu benim hakkım ya.
yeni dönem çalışma programını Sayın Başkan Alpay Bey yeni dönem çalışma programını okusun arkadaşlarımız.
Efendim başkanım.
Yeni dönem buyurun.